Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market'in 5 Ağustos 2025'te sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Mis tam yağlı 3 dilim olgunlaştırılmış beyaz peynir 525 gramı 149 lira. Mis tam yağlı tost peyniri 1500 gramı 315 lira. Mis yarım yağlı süzme beyaz peynir 500 gramı 59,50. Mis kaymaklı yoğurt 1 kilogramı 52,50. Lio salamura siyah zeytin 500 gramı 84,90. İçim rahat laktozsuz süt 1 litresi 39 lira. İçim probiyotik içecek çeşitleri 250 milim 22,50. Bol tane ekstra geleneksel çilek veya vişne reçeli 380 gramı 39,90. 2 kilogramlık piyale tam buğday unu 59,90. Eti Lifalif yulaf ezmesi 500 gramı 50 lira. Ülker Çoko krem kase 400 gramı 69,90. Anadolu Mutfağı Osmancık pirinç 1 kilogramı 54,90. Anadolu Mutfağı kuru fasulye 1 kilogramı 52,90. Müslümoğlu Lezzetlim Sultan Maret Dana Macar salam çeşitleri 250 gramı 95 lira. Müslümoğlu Özlem Sultan Namet Aytaç Dana Evlik parmak sucuk 400 gramı 245 lira. Uno Anadolu Tandır Lavaş altılı paket 44 lira. Golf Anadolu Kakao Sade Dondurma 109 lira. Algida Usta usulü baklava, Maraş usulü bol kaymak, kadayıf, çifte dövülmüş dondurma çeşitleri 135 lira. Golf Maraş'ım kesme sade dondurma 145 lira. Patiswiss çikolata kaplı Food Geek topçuk çilek ahududu böğürtlen 189 lira. Nescafe Express orijinal 1 litresi 99,50. 1,5 litrelik Crown Cola 28,50. Ülker Çokomel çilekli veya sade 15'li paketler 54,90. Eti Popkek mini çeşitleri 39,90. Eti Paykek şekli şahane 79,90. Ozmo Hoppo çikolata kremalı dolgulu bisküvi 19,90. Ülker Hanım Eller çeşitleri 24,90. McVitie's Saklıköy Antep fıstıklı kremalı bisküvi 29,90. Ülker Hanım Eller çeşitleri 29,90. Uludağ az şekerli portakallı gazoz 2,5 litresi 59,90. Uludağ az kalorili gazoz 2,5 litresi 56,90. Ülker Dankek lokmalık çeşitleri 34,90.
Master Potato patates cipsi 29.50. Tuzlu kabuklu fıstık kilogram fiyatı 84.90. Elidor keratin şampuan saç kremi 115 lira. Taft saç spreyi ve köpük çeşitleri 150 milim 135 lira. Elidor keratin bakım kürü 169 lira. Cif krem yüzey temizleyici çeşitleri 750 milim 64.50. Vazelin losyon çeşitleri 99 lira. Old Spice Stick deodorant artı duş jeli 199 lira. Mintax yüzey temizleyici çeşitleri 2,5 litre 65 lira. Mintax bulaşık deterjanı 4 kilogram 99 lira. Mintax yoğun çamaşır suyu 4 kilogram 89 lira. Mintax Ultra bulaşık makinesi tableti 33 adet 125 lira. Derbi tek bıçak veya banyo tıraş bıçağı 10 artı 3 adet 95 lira. Derbi Lady tıraş bıçağı 10 artı 4 adet 99 lira. Derbi Samurai 3 bıçak tıraş bıçağı 14'lü paket 149 lira. Arkomen klasik tıraş köpüğü 200 milim 65.50. Arkomen klasik tıraş jeli 200 milim 99.90. Arkomen tıraş kolonyası Cool 104 lira. Arkomen Cool tıraş kremi 45.40. Sleepy Natural külot bez çeşitleri 99 lira. Sleepy Natural bebek bezi çeşitleri 99 lira. Johnson's duş jeli çeşitleri 400 milim 99 lira. Vernel Max konsantre yumuşatıcı çeşitleri 75 lira. Jacobs orijinal 3 in 1, 2 in 1 onlu paket 50 lira. Dardanel klasik ton balığı üçlü paket 110 lira. Felix konserve somonlu 400 gram 104 lira. Felix yavru kedi avantajlı paket dörtlü 65.90. Free Cat tavuklu somonlu biftekli kedi maması 85 gram 14.30. Friskies somonlu yavru tavuk etli kedi yaş mama 85 gram 18.50. Free Cat tavuklu somonlu biftekli kedi maması 400 gram 29.90. Free Dog biftekli köpek maması yetişkin 400 gram 29.90. Kedi su çeşmesi 599 lira.
Kiwi otomatik kendini temizleyen kedi tuvaleti 9300 lira. Kiwi kameralı akıllı hayvan besleyici 2000 lira. Kiwi akıllı takip cihazı 349 lira. Kapalı kedi tuvaleti 349 lira. Kedi kum küreği 19.90. Kedi taşıma çantası 300 lira. Kedi taşıma kutusu 200 lira. Kedi zilli tasma 39.90. Fularlı kedi tasması 79.90. Kiwi şarjlı buharlı evcil hayvan tarağı 149 lira. Kiwi makaralı 5 metre tasma 249 lira. İkili mama su kabı 39.90. Plastik mama kabı 29.90. Kedi tüy toplama tarağı 49.90. Kedi tırmalama direği 200 lira. Toplu yuvarlak kedi oyuncağı üçlü 79.90. Kedi toplu merdivenli oyuncak 99.90. Kiwi peluş oyuncaklı zilli kedi oltası 69.90. Kiwi fare şeklinde evcil hayvan oyuncağı üçlü 69.90.